Bu sıcak su haricinde soğuk su da olur tabii ki de. Soğuk su olduğu zaman bu etkileşim süresi biraz daha fazla uzar. Yavaş yavaş erittiğini görüyoruz.
Hı hı.
Suyumuz da biraz da ılık galiba da biraz daha kaynar olsaydı daha çabuk bunu eritirdi.
Suyu mu eritiyor şu anda? Anlamadım ben.
Yok yok.
Suyu mu eritiyor pardon.
Suyu eritmiyor. Suyu eritmez tabii ki de.
Yağım.
Kenarındaki o plastiği eritiyor.
Yani plastik geliyor orada.
Evet.
Suyu mu eritiyor diye saçma sapan suyu da benden çıkabilir zaten.
<laughs> Bakın gördüğünüz gibi
Pazar sabahı. Aa, aa.
bu bir kanıt.
Yönetmenim yakından göremiyor muyuz? İnanmıyorum. Bardağı neden böyle yaptı?
Bunu damar içi özelliğini kanıtlamak ve vücuttaki yağları erittiğini kanıtlamak için gösterdim.
Niye yağı da attığımız, pardon şu an tamamen hafızam gitti onu görünce. Ne yağı attık içine suyun?
İçerisindeki az önce bahsetmiş olduğumuz dokuzu bir yerdenin içerisinde bulunan kekiğin yağını.
Keki.
Ya bu kekik içerisinde uçucu yağ barındırır.
Ay.
Bunu distilasyon yoluyla, buhar yoluyla elde edersin.
Aman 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 aman.
Görüyor musun? Sel bastı ortalığı.
Hakikaten öyle oldu.
<laughs> Bir de bunun ayrıca özelliği de şöyle alalım.
Yani kekik yağının mı?
Evet.
Nasıl eritti bardağı gerçekten?
Yağlı boya zeminde bulunan, boyalı zeminde bulunan yağlı boyayı çıkartma özelliği var. Tabii bu hemen kolay olmaz ama dün akşam denemiştim. Bakın şurayı çıkarttı.
Aa.
Tabii ki biraz sürtersek burayı da çözer.
Kekik yağı tek başına kesinlikle kullanılmasın ama değil mi? Mahveder vallahi.
Yok, tek başına kullanılmasın diye bir şey yok. Tek başına tabii ki kullanılabilir. Halk arasında da bir söz vardır. Azı yarar, çoğu zarar.
Hı hı.
Bir belirli miktar kullanmak lazım. Piyasada oldukça fazla. Hatta bu yağların arasında en çok satılan kalemlerden bir tanesi de kekik yağı, adaçayı, bu tür yağlar. Bunlar.
Allah Allah.
İşte ispatı zayıflattığının
Siz şimdi 9'u bir... Evet. Siz 9'u bir arayı tavsiye ediyor musunuz peki?
tabii ki 9'u bir aradayı tavsiye ediyorum. Az önce de belirtmiş olduğum gibi önceden muhakkak o şekilde söyleyenler var oldukça fazla.
Güzel sonuçlar alıyorlar mı peki?
Hem ki her kim kullandıysa bugüne kadar bir sorun yaşamadık. Bir şikayet gelmedi olumsuz anlamda. Şikayetler olumlu anlamda geldi.
Zaten içindeki şeyler, tüm ürünlerin, bitkilerin siz faydalı olduğunu düşünüyorsunuz ve söylüyorsunuz. O yüzden
Yapılan araştırmalar neticesinde faydalı olduğu biliniyor tabii ki.
zaten bunların hepsi araştırmalardan geçip size gelip satıldığına göre.
Bunun bir muhakkak muhakkak araştırması var. Yoksa biz bunları kafadan yapamıyoruz.
Hı hı.
Araştırmalar sonucunda, neticesinde kullanılıyor.
Anladım. Vallahi 9'u bir arada o zaman 5'i bir aradadan daha iyi mi diyoruz yani?
İşte biz 5'e 5 katmışlar. Ne yapmış? 10 numara. 9 tane var.
<laughs>
Biraz da limon sıkarsanız içerisinde ne olur? 10. 10 numara.
İyi yapmışlar mı diyelim o zaman.
Limon da zayıflatıcı bir özelliği var.
Şimdi programımızın da esasında süresi çok az.
<laughs>
Ben o yüzden biraz hızlı hızlı konuları geçmek istiyorum.
Buyurun.
9'u bir arada zayıflamak için kullanılan bir üründü. Aynı zamanda ağrı kesiciler. Sizde çok fazla bu konuda şifalı ağrı kesiciler var. Bu doğal şeylerden kremler yapıyorsunuz, ağrıları kesiyorsunuz.
Tabii ki.
Mesela en iyi baş ağrısı kesici şey nedir? Kullanılabilecek bitki nedir?
En iyi baş ağrısı kesici ürün söğüt kabuğu, it üzümü denen bir bitki var. O. Tarihte baş ağrısı kesen bir hap var. Onu belirtmek istemiyorum, isim vermek istemiyorum. Etken maddesi salisilik asit. Salisilik asit en çok ne var? Söğüt kabuğunun içerisinde bulunuşu da söğüt kabuğunu kaynatıyorlar. Baş ağrıyanlar içiyor. Bakıyorlar ki baş ağrısı kesilmiş. Ne olmuş? İçerisinde ne var etken madde? Salisilik asit.
Hı hı.
Fakat salisilik asiti tek başına kullandığın zaman ilerleyen dönem içerisinde böbrekler ve mideyi tahriş edebiliyor.
Hmm.
Yüce Yaratan öyle bir yaratmış ki elbette o söğüt kabuğunun içerisinde salisilik asit var, bünyeye zarar veriyor. Ne yapmış? Bunun yan etkisini önleyen başka bir madde daha koymuş. Onu kullandığı zaman baş ağrısı falan yok. Bunun yanında yağlardan bahsetmek istersek veya bitkilerden bahsedelim. Sadece baş ağrısı olarak düşünmeyelim. Herhangi fizik, sırt ağrısı, buna benzer ağrılar, eklem ağrıları falan.
Eklem ağrıları diyelim.
Bunlar da bizim en çok tavsiye edeceğimiz günümüz teknoloji içerisinde bitkiler olumsuz anlamda çok etkilendiğinden ama tabii ki etkilenmeyen yerler var. Bu bitkileri toplamak da bir marifet. Gidip her taraftan bitki toplanmaz. Bitkilerin nereden toplanacağı çok önemli. Bunun yanında nasıl toplanacağı çok önemli. Ne zaman toplanacağı önemli.
Siz nereden alıyorsunuz mesela?
Efendim?
Siz nereden alıyorsunuz gelen ürünleri?
Şimdi çok uzun zaman bir geçmişimiz var bu konuda. Bildik, tanıdık, mümkün mertebe organize edilmiş yerlerden almaya çalışıyoruz. O şekilde alıyoruz bunları.
Siz şimdi yıllardır bildiğiniz için tabii ki biz
Bir de biz çok fazla bitki kullanım taraftarı değiliz. Ne kullandırma taraftarıyız? Bitkilerin yağlarını ve sularını, özlerini derken evet bunlar nasıl elde ediliyor?
özlerine diyelim. Evet.
Distilasyon buhar yoluyla elde edilen aromatik sular ve aromatik yağlar.
Hı hı.
Mesela bir kekik yerine biz yağını.
Sahteyle gerçeğini nasıl anlayabilirler? En önemli nokta o.
Şimdi bunu
Gerçek yağ mı? İşte atıyorum gerçek zeytinyağı mı?
bu işlem
Misal veriyorum şu anda.
evet.
Bu
Zeytinyağı konusunda çok çok bir şey diyemem.
şu anda zeytinyağı var, atıyorum şu anda.
Analiz olmadım. Evet.
Yani yağ olarak attım bir isim. Hadi kekik yağı diyelim.
Hı hı.
Gerçek bir kekik yağının olup olmadığını nereden anlayacaklar?
Bunu anlamak çok zor. Bir kekik yağının gerçek olup olmadığını nasıl anlarsın? Onu bahsedeyim. Öncelikle elimiz bir A4 kağıdı alalım.
Hı hı.
A4 kağıdının üzerine dökelim bir miktar. Eğer ki içerisinde sabit yağ varsa ne olur? Uçanı uçar. Sabit yağ, ayçiçek veya buna benzer zeytinyağı ne aklına gelse bu burada kalır. Uçamadığı için, sabit yağ olduğundan dolayı. Buna benzer çok farklı tahliller.
Kekikte nasıl oluyor?
Kekikte işte zaten bahsettiğim kekikte. Ve eline alırsın, içerisinde bunun sabit yağ varsa, ayçiçek yağı, buna benzer zeytinyağı, herhangi bir soğuk pres veya pres yoluyla elde edilen yağ varsa parmak tuttuğu zaman kayar. Eğer ki bu yağı elinize alın, bakın şöyle alın, kaymaz. Engeller kaymayı. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Bakmak ister misiniz?
Bakayım. Alayım. Aa, yağ gibi değil bu.
Değil mi?
Evet.
Normal bir yağ alsanız elinize hemen kayar gider.
Doğru. Birazcık daha farklıymış.
Bazı sahtekarlar da bunun içerisinde
Çok ağır kokuyor.
ne yapıyorlar bunun içerisine? <coughs> Alkol koyuyorlar.
Hmm.
Renksiz ya alkol koyuyorlar. Hatta bir gün başıma şöyle bir şey geldi. İstanbul'da birine bir yağ verdim. Bir başkası daha getirmiş. Tabii ki bizim fiyat biraz daha yüksek geldi. Ucuz. Bak dedi, ucuz ver. Salladım. Sallayınca zaten bildim. Viskozite farkı. Viskozite farkı derken eğer ki yağ karışık olmazsa akıcılığı çok fazladır.
Şimdi çok bilim... Ha.
Ne yaptım? Tuttum. Ateşe yandı. Bak dedim, bu adamın yağı karışık, içerisinde alkol var. Şimdi bu yağı siz ateşe tutun. Bu yağ yanmaz. Eğer ki içerisinde alkol varsa yanar. Ardıç yağının haricindeki hiçbir uçucu yağ yanmaz ateşte.
Bunları alırken şey yapabilirler değil mi izleyicilerimiz? Mesela siz söylüyorsunuz ya, alıp bu söylediklerinizi deneyebilirler. Sahte olduğunu anlayınca da geri götürebilirler. Çünkü başka türlü alırken nasıl anlayacak onu orada 2 dakikada öyle bir şey yapayım edeyim diyemeyeceğine göre o şekilde anlayabilirler.
Tabii biraz zor ama. Fakat bunun en güzel bir yöntem var. Ben ne yapıyorum? İçerisine sabit yağ koydularsa ayçiçek yağı veya buna benzer her ne yağsa işte ayçiçek yağı üzerine çok durduk da ne olabilir?
Farklı bir yağ.
Pirinç yağı falan filan.
Hı hı.
Bunun içerisindeki sabit yağ ile yağı ayırıyorum. Ne kadar var içerisinde? Ne kadar uçucu yağ koymuş? Onları ayırabiliyorum.
Onu yapabilirsiniz tabii ki.
Tabii ilerleyen dönemler içerisinde isterseniz onu da ayrıntılı bir şekilde <laughs> gösteririz.
Siz onu yapabilirsiniz de bizim tabii önemli olan izleyicilerimizin çok pratik bir şekilde bunu anlayıp da ona göre doğru şeyleri, ürünleri almaları. Şimdi birçok kremi de kullanıyoruz.
Evet.
Yüzümüzde de işte sizin de şu anda önünüzde bir tane krem var.
Hı hı.
Bu tarz kremleri yüzümüzde kullanıyoruz. Şu kırışıklık gideriyor diyorlar. İşte şu daha çok parlatıyor diyorlar. Ne kullanılabilir ürün olarak? Aktarlarda son zamanlarda ne çok tüketiliyor?
Son bir yılda ve 2 yılda bir argan yağı meselesidir gidiyor. E vitamini. Argan yağı,
Argan yağı saça kullanılıyor.
evet.
Saç için alıyorlar bayanlar.
Fas'ın cilt için de diyorlar, saç için de faydalı <clears throat> tabii ki de. Fas'ın güney bölgesinde yetişen bir bitki, bir ağaçtan yetişiyor bu. Bunu keçiler yiyorlar, bırakıyorlar. O dışkının içerisinde tabii ki bunu eritemiyor, kırıyorlar. Kırdıktan sonra eski usul değirmen taşlarıyla eziyorlar. Sonra yoğuruyorlar. İçerisinde suyla falan.
O bayağı zahmetli bir.
Baya bir de oldukça fazla bir ürün değil ki. Ha tabii ki ülkemizde tanınmış firmalar var. Gerçek argan yağı satılıyorlar.
Hı hı.
Fakat çoğunun da
Ama zaten gerçek argan yağı çok yüksek fiyatlı satılan bir şeymiş.
bazılarında ben gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Ya onu da ekran başındaki izleyicilerimize söylemek lazım. Çok ucuza argan yağları satılıyor. Onlar gerçek argan yağı değil, başka karışımlar da içine katılıyor demek ki. Çünkü argan yağı gerçekten çok zahmetli bulunan bir şey olduğu için o ürünü alırken oldukça yüksek fiyatlar ödemeniz gerekiyor gerçek olan argan yağı için. Bu arada bizim 2 dakikamız kalmış. Topla dendi bana. Önünüzdeki nedir?
Ha, bundan bahsedeyim. Ben argan yağı yerine vişne çekirdeği yağını kullandırmayı tercih ederim.
Hı hı.
Oldukça fazla içerisinde E vitamini var. Bir de cildinize uyguladığınız zaman oldukça yumuşatıcı bir özellik taşır. İlerleyen dönem içerisinde, yani günler içerisinde sivilce varsa onu falan yok eder. Güneşe karşı oldukça etkili bir ürün.
Vişne.
Çekirdeği yağı.
Vişne çekirdeği yağı.
Evet.
Evet, bana üründen Ayhan Bey getirdi.
Soğuk presten elde edilen.
Ben kullandım, daha bir defa kullandığım için bir şey söyleyemiyorum ama ikincisi, üçüncüsünde hemen etkisini gösteren yağlar var. Herhalde o da onlardan bir tanesi. Vişne çekirdeğini tavsiye ediyoruz o zaman.
Tabii vişne çekirdeği yağı.
Tamam.
Evet.
Vişne çekirdeği yağını alabilirsiniz sevgili izleyiciler. Ayhan Bey, çok teşekkür ediyorum. Programımızda VTR'miz var çünkü.
Bu fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar bekleriz sizi.
Görüşmek üzere. Memnun oldum.
Böyle dokuzu bir yerde bahsettik efendim. Dokuzu bir yerde çayından bahsetti. Birçok ottan ve gerçek olup olmadığına inanarak gidin bence. Aktar'a da gidiyorsanız o aktarın ne kadar bu konuda bilgili olduğunu da bir kontrol etmekte fayda var diye düşünüyorum, değil mi?
Bilgimiz doğrultusunda, bilgiler doğrultusunda kontrol edelim. Nasıl kontrol edecekler?
Evet.
O da önemli değil mi?
Yani gittiklerinde hayır, böyle sohbette anlaşılabilir tabii ki. Biz size şimdi geldiğimizde nasıl böyle bir konuşuruz, o yağ üzerine konuşuruz.
Olabilir. Evet, evet.
İlk önce gerçek olup olmadığını anlamak için uzun bir sohbetten sonra o şeyleri alın diye tavsiye edebiliriz en fazla herhalde.
Tabii ki bir aktar o kadar sohbet vakti ayırabilirse, sohbet edecek vakit ayırabilirse değil mi?
Artık müşteriniz geldiğinde ayıracaksınız.
Onlardan bir de
Yapacak bir şey yok.
muhakkak tabii ki biz elimizden geldiği kadar ayırırız. Niye ayırmayalım?
Faydasını göstermek için, anlatmak için. Bakın siz ne güzel anlattınız.
Önemli olan telkin etmektir.
Siz gelen müşterinize anlatmıyor musunuz böyle?
Muhakkak anlatıyor, soruyor, anlatıyor.
Değil mi? <laughs> Efendim ne yap?
Böyle böyle falan diye. Beni pek fazla da şey yapmıyorlar, sormuyorlar. Bakıyorlar ki Ayhan Aktar, soy isim Aktar olunca pek üzerime düşmüyorlar. Doğrusu söylemek gerekirse.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Ayhan Bey.
<laughs>
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bugün de programımızın sonuna geldik. Bir VTR'imizle bitireceğiz programımızı. Önümüzdeki hafta sonunda görüşmek dileğiyle. Keyifli bir hafta geçirirsiniz inşallah. Hoşça kalın.